Bu bizde yavaş yavaş
Ankara'da kamu kurumlarının teftiş ve denetim birimi görevlilerine yönelik Kamu Yönetiminde Etkin Denetim Semineri düzenlendi.
Açılış konuşmalarının ardından şimdi Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor
Millet Kütüphanesi Konferans Salonu'nda düzenlenen seminerin açılış konuşmasını Devlet Denetleme Kurulu Başkanı Salih Tanrıkulu yaptı.
Dünyada hız kazanan dijital dönüşüm, denetim yaklaşımlarının yeniden ele alınmasını ve denetim standartları ile metotlarında kapsamlı revizyon yapılmasını zorunlu kılmaktadır. Yapay zeka temelinde gelişen dijital teknolojilerin kullanılması, denetimlerin daha hızlı, gerçek zamanlı ve geniş kapsamlı yürütülmesine imkan tanıyarak, yönetime ve ilgili taraflara önemli ölçüde katkıda bulunması beklenmektedir.
çok hızlı hareket edilmesi ama
Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hakkı Susmaz da katılımcılar arasındaydı. Hakkı Susmaz, yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte yayımlanan Vatandaş Odaklı Yönetim, Etkin Denetim konulu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi'nin ardından yaşanan olumlu durumu ve vatandaşın memnuniyetini dile getirdi.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, kamu kurum ve kuruluşlarımızın denetim birimi mensupları. Kamu hizmetlerinde kaliteyi arttırmak, vatandaş memnuniyetini yükseltmek ve kurumsal şeffaflığı güçlendirmek adına denetim faaliyetlerinin önemine her zaman dikkat çektik.
istişare ediyor. Mesela diyelim adalet ve kirası
Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Erhan Afyoncu da tarihten günümüze yönetim ve denetim başlıklı sunum yaptı.
kalitesini uyguluyorlar. Mesela İran'da.